Şu kuş yuvasına bir bakın. Mühendislik harikası. Kapısı rüzgara göre tasarlanmış. Konumu su ve yiyeceğe kolay ulaşacak şekilde planlanmış. Her bir çamur zerresi bir tuğla gibi kuşların ağızlarında yuvalarını şekillendiriyor. Şimdi bu manzarayı gördükten sonra aklı ve ilmi olmayan bu kuşların bu işi kendi kendilerine yaptığını iddia etmek, güneşin ışığını inkar etmek gibi bir hezeyandır. Allah'ın ilhamıyla her zerresiyle Rabbini tanıtan bu kuş yuvasını yapar ve yavrularını orada yetiştirir. Kuşların yuvalarından cıvıldaşmalarına, havada uçmalarından yavrularına rızık yetiştirmelerine kadar gördüğümüz her iş, her fiil Allah'ın varlığına ve birliğine delildir. Ayet-i kerime bu gerçeği bize şöyle bildirir. Göğün boşluğunda Allah'ın emrine boyun eğdirilerek uçuşan kuşlara bakmadılar mı? Şüphesiz bunda inanan bir toplum için ayetler, deliller, ibretler vardır.